Merhaba sevgili bacılarım. Böyle kışlık yaprak yapacağız, salamura yapacağız. Kısmettir Rabbim herkesinkini güle güle az tadıyla yedirmeyi nasip etsin. İçinde de çoluk çocuğu bizlere Rabbim. Ne hayırlıysa Rabbim onu nasip etsin. Yaprağım da çok güzel. Maşallah, subhanallah. Böyle bir yaprağım var. Salamurasını yapacağım. Kışa kısmet olursa Rabbim o günleri nasip ederse sarıp yenilecek. Sevgili bacılarım, yaprağımı böyle dizdim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Benim elim değil Fatma anamızın elidir. Böyle sıcak suya koyacağım. Sabaha kadar kalacak. Bu sarardıktan sonra salamuramı yapacağım. Kısmet olursa, Allah'ta bir şey olmasa. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Her yıl böyle yaparım. Hiç yaprağım bozulmaz. Sevgili bacılarım, yaprağım böyle oldu. Subhanallah. Böyle çıkaram. Havalansın, biraz soğusun. Ondan sonra şeylere basacağım, bidonlarıma basacağım kısmet olursa. Rabbim izin verirse. Ama gerçekten yaprağım çok harika. Bak. Rabbime ne kadar şükrü, hamd etsek azdır. Bu güzel nimetleri bizlere nasip ettiği için hamd ve senalar olsun. Tuzu böyle köküne doğru koyuyoruz. Böyle sarıp bidonlarımıza koyuyoruz. Kısmet olursa yaz, kışın sarıp sarıp yenilir.
Sevgili bacılarım, yaprağımın salamurasını yaptım. Şimdi tuzlu su yapalım. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Şafi, ya Şafi, ya Şafi. Rabbim herkesinkini güle güle yedirmeyi nasip etsin. İçinde de bizleri, çoluk çocuğumuzu ne hayırlıysa Rabbim. Kime nasip olursa da şifa niyetine uysun inşallah hayırlısıyla. Benim elim değil, Fatma anamızın elidir. Der ya, büyüklerimiz der ya, yazın taşı, kışın aşı. Gerçekten doğru. Yazın ne yaparsan tabii ki kışın onu daha rahatlıkla, daha sağlıklı yemeği nasip etsin herkese. Abone olmayı, abone ücretsizdir. Abone olmayı, beğeni yapmayı, nerede yazıyor, nerede oturuyorsan hangi şehirde yazmayı, like atmayı, videoların sonuna kadar izlemeyi. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.